Bravo. Gerçekten bravo. Bu sefer tam 12'den vurdun.
Olmadı Arzu. Seni ne kadar iyi tanıdığımı biliyorsun değil mi? Neler yapabileceğini, ne kadar ileri gidebileceğini, her şeyi biliyorum. Kaçtığını söyledikleri zaman da adım gibi emindim soluğu Meleğin yanında alacağından.
Marifetmiş gibi söylüyor bir de ya. Senin hiçbir şey bildiğin yok.
Arzu, kadını öldürmeye kalktın. Polis her yerde seni arıyor. Sen de biraz zekanı kullansan artık diyorum ha? Toparla kendini.
Ne yapsaydım ha? Dört duvar arasında elim kolum bağlı yas mı tutsaydım? Senden alacak akla ihtiyacım yok benim. Herkes cezasını çekecek. Benim hayatımı çalan herkes cezasını çekecek. Eğer bunu babam beceremiyorsa ben yapacağım.
Ben ne diyorum, sen ne anlatıyorsun Arzu ya? Cezaymış, bedelmiş.
Gerçekleri, gerçekleri anlatıyorum Erkut. Anlamıyor musun?
Allah'ım ya. Peki gelmeseydim, seni oradan almasaydım ne olacaktı Arzu, ha? Ne geçecekti eline? Söylesene.
Bundan sana ne? Ha? Sana ne bundan? Belki Meleği gebertecektim. Yapacağım en iyi şey de bu olurdu zaten.
Yemin ediyorum sen kafayı yemişsin ya. Bildiğin tırlatmışsın. Yanlış yoldasın. Söyleyeyim sana. Çok yanlış.
Annem benim. Anneciğim. <laughs>
Elif. Elif ağlama ne olur.
Gidemedim. Annemin yanına gidemedim. O kadın yüzünden.
Elif, hadi ağlama. Ha, biliyorum ben de çok üzüldüm ama artık her şeyi hatırlıyorsun. Bundan sonra daha kolay.
Kolay değil. O kadın çok kötü biri Hamit. Beni kaç kere öldürmeye çalıştı. Ya anneme bir şey yaparsa? <laughs>
Elif, hasta mısın? İyi misin sen? Elif, sen iyi değilsin. Kalk gidiyoruz.
Nereye gideceğiz ki?
Bilmiyorum. Ama buradan gitmemiz lazım. Hadi.
Ne oldu? Yine neyi beceremediniz de benimle böyle süklüm püklüm konuşuyorsun? Ne? Arzu mu kaçtı? IQ'nuz kaç lan sizin? He, geri zekalı mısınız siz? Çabuk cevap ver bana. Tamam kes. Kes. Ne zaman oldu bu? Neden benim şimdi haberim oluyor bundan? Siz kovulmak mı istiyorsunuz? Ne yapıyorsun sen Arzu? Ne yapıyorsun?
Nereye gidiyoruz? Erkut sana soruyorum, cevap versene, nereye gidiyoruz?
Eve gidiyoruz Arzu, eve.
Bak sakın, sakın bak ben eve falan gitmem ha, sakın.
Ne demek eve dönmek istemiyorum ya?
Kim arıyor? Babam arıyor değil mi? Bak açma Erkut. Erkut bak, Erkut.
Necdet Bey, ben de tam sizi arayacaktım. Bir durum var da.
Bırak şimdi Erkut. Arzu kaçmış. Ben de az önce haber aldım. Bizim salaklar da bulamamışlar.
Endişelenmeyin Necdet Bey. Ben buldum Arzu Hanım'ı. Yanımda şimdi.
Yanında mı?
Aynen. Eve geliyoruz.
Güzel. Tamam, bir yere gitmek isterse bırakma sakın. Bekliyorum ben.
Tabii Necdet Bey, merak etmeyin.
Tamam Necdet Bey, olur Necdet Bey. Babamın sözünden sakın çıkma Erkut, tamam mı? Sakın.
Ya niye bu kadar çok düşünüyorsun anlamadım ki. Senden istediğim tek şey bu çocuğu doğurup bana vermen, bu kadar.
Sizin için söylemesi kolay tabii. Ben ne yiyeceğim, ne içeceğim, nasıl yaşayacağım, kiramı nasıl ödeyeceğim? Hamile hamile kimse beni işe almaz. Bunları hiç düşündünüz mü?
Tabii ki. Sen bu çocuktan kurtulup hayatına devam etmek istemiyor musun?
Evet.
E tamam işte. Sana hayatının fırsatını sunuyorum. Ayrıca hamileliğin boyunca hiçbir şekilde maddi sıkıntı çekmeyeceksin. Sana şöyle güzel, güvenli bir yerde evde tutacağım.
Peki ailem? Onlara ne diyeceğim?
Ya buluruz işte bir şeyler. Yurt dışındaki okulların birinden burs falan aldığını, bir sene boyunca orada okuyacağını söylersin. Hem böylelikle hiç kimseyle görüşmek zorunda kalmazsın.
Peki bebek doğunca?
Bebek doğduktan sonra biz bir daha birbirimizi görmeyeceğiz ki. Ben seni unutacağım, sen de beni.
Bilmiyorum. Kafam çok karıştı.
Ya kafanın karışacağı bir şey yok ki. Sen zaten yasal süreyi aşmışsın. Ya bu bebeği aldıramayacağına göre.
Ama...
Ya bu işin aması falan yok. Sen bu çocuğu öyle de böyle doğuracaksın değil mi?
Evet.
Ya benim dediklerimi yapıp bu eziyete sadece birkaç ay katlanırsın ya da tüm hayallerine sonsuza kadar veda edersin. Kararını sen ver.
Oo! Hoş geldin. Başın belaya girmesin diye seni polislerden sakladığım yerden firar ettin demek ha? Bravo sana. Çok daha iyane bir fikir. Babanı yine gururlandırdın. Neden kaçtın peki? Ha, söylesene neden kaçtın? Aptallığından.
Baba.
Kapa çeneni Arzu. Polis peşinde aranıyorsun, şu yaptığına bak.
Baba ben...
Sus Arzu, sus. Ben seni kurtarmaya çalışıyorum ama senin şu yaptığın şeye bak.
Baba, baba dayanamadım işte. Orada kapalı kalmaya dayanamadım.
Hadi ya. Demek kapalı kalmaya dayanamadın ha? Çalıştır şunu biraz. Çalıştır.
Baba, beni anlamıyorsun.
Asıl sen anlamıyorsun. Sen yeniden hapse mi girmek istiyorsun? Git karakola, her şeyi itiraf et, gir kodese. Beni niye uğraştırıyorsun ki?
Baba bırak, ne olur.
Erkut nerede buldun bunu?
Necdet Bey,
Söyle Erkut söyle, nerede buldun?
Meleğin evinde.
Ne? Meleğin evinde mi?
Arzu'yu buldunuz mu yani?
Daha doğrusu izine rastladık diyelim.
Nasıl, neredeymiş?
Çatalca'da bir evde saklandığı hakkında bir duyum aldık. Baskın yaptık ancak...
Bulamamışlar mı?
Ne yazık ki ekiplerimiz oraya vardığında evde kimse yoktu.
Peki nerede olduğuna dair herhangi bir ipucu ya da başka bir şey var mı?
Olabilecek tüm ihtimalleri değerlendiriyoruz. Endişelenmeyin.
İstediğin kadar kaç Arzu. Eninde, sonunda yakalanacaksın. Her nereye gittiysen, hangi deliğe girdiysen... Yoksa Meleğe mi? Alo Melek.
Efendim Kenan.
İyi misin? Merak ettim de nasıl oldun diye.
Daha iyiyim, dinleniyorum işte.
Ha, bir sorun yok yani.
Yok bir sorun.
Tamam. Görüşürüz. Arzu. Amacın ne bilmiyorum ama... eğer kızıma bir zarar verecek olursan...
Melek abla, neden söylemedin Kenan abiye?
Söyleyemedim işte Feride.
İyi de niye? Ya o kadın yine gelirse?
Gelirse gelsin ya.
Ya abla öyle deme. Kadın sana nasıl saldırdı? Bence Kenan abi bunu bilmeli.
Ya bilse ne olacak ki?
Ya ne bileyim bir şekilde ona engel olurdu belki.
Feride, ben kendimden geçtim. Benim tek derdim Elif'ime kavuşmak. Kızıma kavuşmak.
Çok üşüyorum Hamit.
Of, ne yapsak ki? Sen hiç iyi gözükmüyorsun.
Galiba hasta oluyorum.
Aa, bak şurada eczane var.
Dur, nereye gidiyorsun?
Sana ilaç almaya.
Hiç paramız yok ki. Nasıl alacaksın?
Olsun, bir şansımı denerim. Arkadaşımı alıyorum derim.
Olmaz. Hem reçetesiz ilaç vermiyorlar. Biliyorum ben.
Ne yapacağız peki?
Aa, Elif, Hamit ne yapıyorsunuz burada? Elif neyin var senin?
Hasta oldum galiba.
Ya, eczaneden ilaç alacaktım ama hiç param yoktu.
Bende de yok ki. En iyisi başka bir yere gidelim. Baksana kız titriyor titriyor. Burada olmaz.
Nereye gideceğiz peki?
Bizim mekana gidelim en iyisi. Sokaktan iyiydi.
Yok orası olmaz.
Neden?
Şenol abi unuttun mu oğlum?
Ha sen onu diyorsun. O yok ki.
Nerede?
Birkaç gündür ortada gözükmeyecekmiş. Yine başını belaya sokmuş. Saklanıyor.
Kesin gelmez değil mi bak?
Yok yok gelmez.
İyi hadi gidelim o zaman.
Doktor bey, Funda Hanım şu anda istemediği bir hamilelik yaşıyor. Ben de düşündüm ki siz bize yardımcı olabilirsiniz.
Funda Hanım ultrason alıp bir muayene ederiz. Eğer yasal süre dolmamışsa gebeliği sonlandırırız.
Ama... Yok. Bakın siz beni yanlış anladınız. Biz gebeliği sonlandırmak istemiyoruz ki.
İstemediği bir gebelik yaşıyor dediniz.
Onun için öyle ama benim için öyle değil. Funda ile artık sizin ilgilenmenizi istiyorum. Tüm kontrollerini eksiksiz yapalım lütfen.
Tabii.
Biliyorsunuz ki kocam bu konuda çok hassas. Yani kontrollerimi aksatmamı asla müsaade etmiyor. Bilmem artık ne demek istediğimi anlatabildim mi size?
Gonca Hanım, inanın isteğiniz imkansız.
Ama neden imkansız olsun? Her şey bizim elimizde. Yeter ki biz isteyelim. Artık Funda buraya gelecek. Ama siz bütün belgeleri benim adıma düzenleyeceksiniz. Sanki benim kontrollerim yapılıyormuş gibi.
Boşuna uğraşıyorum ben burada, boşuna! Senin adam olacağın falan yok.
Necdet Bey, polisler geldi, Arzu Hanım'ı soruyorlar.
Erkut çabuk Arzu'yu götür buradan. Hemen arka çıkıştan. Hadi acele edin.
Arzu Emiroğlu burada mı?
Hayır.
Sen bu sırada devam. Baş üstüne amirim.
Peki ne diyorsunuz doktor bey?